Herkese yeniden kucak dolusu merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an salonumda inanılmaz bir golden hour yaşanıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi güneş tam olarak şu açıyla yüzüme vuruyor. Çünkü karşı apartmanın penceresinden acayip bir şekilde güneş çarpıyor ve tam bir golden hour yaşamaktayım. Şu an bir highlighter'ım olsa şöyle bir parlatırdım size ama maalesef yok. Yıllardır beni öyle veya böyle izliyorsunuz birçoğunuz ve biliyorum ki benim hakkımda kafanızda birçok tespit oluştu ve bugün sizlerle hakkımdaki varsayımlarınızı okuyoruz. Geçen gün Instagram'da şöyle bir fotoğraf paylaşmıştım hatırlarsanız. Fotoğrafın altına da hakkımdaki varsayımları istemiştim sizden. Aliş bence sen şöyle şöyle bir insansın veya Aliş bence sen şöyle şöyle yapıyorsun dediğiniz ne var ne yoksa olumlu veya olumsuz oraya yorum olarak bırakın demiştim. Çok teşekkür ediyorum. Yüzlerce yorum bırakmışsınız. Hayır, sadece altmış yorum vardı. Ama önemli olan sayı değil tabii ki de yorumların güzelliği. Bakalım hakkımda ne tür varsayımlarınız var? Hepsini merak ediyorum. Olabildiğince varsayım okumak istiyorum. Şimdi telefonum elimde ve sizinle birlikte hemen isterseniz varsayımları okumaya başlayalım ve videonun devamına acilen olmayan highlight'ımı parlatarak geçelim. Şimdi ilgili postu açarken bir de görüyorsunuz elimde yılbaşı temalı bir yeşil çayım var. Bir yandan yeşil çayımı yudumlayacağım, bir yandan yorumlarınızı okuyacağım. O halde ilk yorumla başlıyoruz. Aliş bence sen satanistsin <laughs> ama bize belli etmiyorsun. Ne? Alişim bence sen nerede gereksiz sabah programı falan varsa izliyorsundur. Hatta İbrahim Saraçoğlu kürlerini denediğini itiraf etme zamanın geldi. Hayır ama annem çok sıkı bir takipçisi. Özellikle işte bu kürler, ne bileyim işte yapılması gerekenler, hareketler falan filan. Annem böyle salona girdiğinizde ayağını kolunu başını oynatırken veya mutfakta garip bir kür denerken falan görebilirsiniz. Ben de ileride öyle olabilirim. Yani genetiğimizde var. Ben daha başlamadım bu işe ama genetiğimizde mevcut. Aliş bence sen boş şeylere para vermeyi seviyorsun benim gibi. Yani aslında eskiden daha çok veriyordum. Artık o kısmı biraz böyle azalttım. Kendime dair o dürtüyü biraz törpüledim diyebilirim. Ama hala ara sıra tabii ki de benim de verdiğim oluyor. Aliş bence sen tekken kamera varmışçasına istemsiz konuşuyorsundur. Bu gerçekten doğru ve bence bu bir YouTuber hastalığı. Kimse yokken kamera varmış gibi tek başıma konuşuyorum. Özellikle cilt bakımı yaparken, ne bileyim mesela çay kahve hazırlarken veya işte okul çanta falan bile hazırlarken gerçekten bunları yaptığım oluyor. Şaka değil. Bu gerçekten oluyor. Aliş bence senin favori Disney karakterin Cruella de Vil'dir. Yani Cruella'yı çok seviyorum ama favori Disney karakterim değil. Ama yine de sevdiğim karakterlerden biri. Beyza Yaman demiş ki bence sen bir gün İstanbul'da yaşayacaksın benden söylemesi. <laughs> Sanıyorum Beyza'nın en büyük hayali benim bir gün İstanbul'a taşınmam. Hiç belli olmaz. Yani şu an için öyle bir planım yok ama yüksek lisans bittikten sonra belki İstanbul'a taşınabilirim. Hatta belki Beyza'cığım seninle komşu bile olabiliriz. Aliş bence iki seneye kalmadan bir işe girince annenin bulduğu biriyle evleneceksin. Ya yaşım geliyor doğru. Şimdi yirmi üç yaşındayım. iki sene sonra yirmi beş yaşında olacağım. Yaşım yavaş yavaş geliyor ama bence bizim evde bence önce Aslan evlenecek. Böyle hissediyorum ya, iki seneye ben evlenmeyebilirim ama kesinlikle Asya'nın evlendiğini duyabilirsiniz. <laughs> Bence iflah olmaz bir Pembenin Kürkü takipçisin. <laughs> Gerçekten öyleyim. Pembenin Kürkü bir Instagram hesabı. Cennet Mahallesi Pembe'nin kısa kısa videolarını paylaşıyor ve ben gerçekten çok seviyorum.
Bir de Burhan Feels var. Burhan Feels'ı da çok seviyorum. İkisinin linkini aşağıya bırakacağım. Hem Burhan Feels'ı çok beğeniyorum hem de Pembenin Kürkü'nü çok beğeniyorum. İkisi de bence çok komik. İkisini de severek takip ediyorum. Aliş, bence sen karnı falan ağrıdığında bunu kafana çok takıyor ve forumlarda yazan şeylere hemen inanıyorsun. Yani aslında şöyle bir şey var. Karın ağrısıyla ama örneğin ya en son geçen sene yaşadığım bir şey. Geçen sene çok şiddetli ben boğaz ağrısı geçirmiştim ve gerçekten sesimi tamamen kaybettim. Yani hayatımın hiçbir döneminde böyle bir şey olmamış ve sesim gerçekten çıkmıyor. Yani böyle sesim gerçekten hiç çıkmadı şu an. Hiç yani. Çok kötü bir dönemdi ve o dönem böyle sürekli olarak forumları okuyordum. Ne var ne yok, ne var ne yok diye. Hani gerçekten onu yapacağıma doktora gitsem daha mantıklı bir hareket olurdu ve forumlarda yazan şeyler o kadar takmış. Yani forumlarda nelerler yazıyordu işte. Akciğer kanseri mi yazmıyor işte, guatr mı yazıyor, gırtlak kanseri mi yazmıyor işte, ne bileyim bilmem ne virüs falan mı yazmıyor. Gerçekten öleceğimi düşünüyorum. Bir gün iki gün boyunca falan bayağı böyle bunalıma girmiştim ama gerçekten öyle bir şey değil yani. O günden sonra takmayı öğrendim ama hani ara ara yine de böyle kolum bacağım ağrıdığında bir forumlara girip ne varmış diye okuyorum. Kendimi ara ara böyle derde sokuyorum. Aliş, bence sen sağlıklı yemekler yemeye üşenip hep hamburger yiyorsun. Yani bir nevi doğru. <laughs> Can bakan yürek yakansın. Öyle miyim? Aliş, sen bence aşktan korkan birisin. Birlikte olduğun kişinin tek bir özelliği sana uyması hemen sorusu gibime geliyor. Dünyada okuduğum en doğru yorum. Hakkımdaki en doğru yorumlardan biri. Evet, ben gerçekten böyle çok fazla aşk insanı değilim. Aslında oradan böyle çok böyle minnoş ve romantik böyle çok tatlı görünsem de öyle bir insan değilim ve hatta ve hatta işte daha önce de bahsetmiştim sanıyorum ilişki videomda. Çok çabuk yani ilişkilerimi bitiriyorum. Hani gerçekten ilişki ilişki seviyesine girmeden bende bitiyor. En küçük hareketten bile insanların soğuyup hemen böyle bırakıp gidebiliyorum. O yüzden çok doğru bir yorum. Yani bu huyumu da belki törpülemem lazım ama bilmiyorum yani. Bu benim için çok <laughs> karakteristik bir özellik bence. Öyleyim. Aliş, bence sen bir idolsün. En azından benim idolümsün. Kendime bakım yapmaya, şık ve tarz giyinmeye senin sayende seni izleyerek başladım. Kendime olan güvenim arttı ve bunun için gerçekten sana minnettarım. İnşallah İzmir Ekonomi Üniversitesi'ne gelmek istiyorum. Keşke aramızda bu kadar yaş farkı olmasaydı da aynı üniversitede seninle en azından bir kere kahve içme fırsatı elde edebilseydim. Bunu kim yazmış? Batu Yeniay. Batucuğum çok teşekkür ediyorum. Bu benim için kompliman oldu. Çok teşekkür ediyorum. Çok tatlısın. Yani çok böyle haklı bir varsayım olmasa da çok çok teşekkür ediyorum. Bu yorumu da şu an okumuş oldum sayende. Aliş, bence sen bayağı eğlenceli birisin. Arkadaş olsak bayağı yakın olduk. Bütün gün alışveriş yapardık. Yani ben de çok eğlenceli biri olduğumu düşünüyorum. Zaten arkadaşlarım da hani deselerdi ki işte Aliş'te üç sözcükle tanımla büyük ihtimal ilki çok eğlenceli veya çok enerjik olurdu. Gerçekten ben de eğlenceli ve enerjik biri olduğumu düşünüyorum. O yüzden böyle hani alışveriş yapmayı da sevdiğim için böyle bir şey yaşanabilirdi yani. <laughs> Aliş, bence tatlış kişiliğinin altında gizlediğin karanlık bir yanım var. Yani şöyle söyleyeyim, aslında çok tabii ki tatlı minnoş bir tarafı var. Bunun yanı sıra biraz daha böyle çok hafif sinirli ve çok hafif böyle agresif bir yanım da var. Ama onu çok fazla böyle gün yüzüne çıkarmıyorum. Ama çıktığı zamanlarda gerçekten korkutucu olabiliyor. Genel olarak normal yaşantıda daha tatlı ve minnoş bir insanım. Aliş, bence sen kafasına her şeyi takan birisin. Aynı benim gibi. Seni seviyorum Aliş. Ben seni çok seviyorum. Ben kafama kolay kolay hiçbir şeyi takmam. Yani belki de en böyle insanların bana karşı imrendiği özelliklerimden biri bu olabilir. Ben çok böyle kafasına takmadan yaşayan bir insanım. Ve eğer bir şey gerçekten canım sıkıyorsa onu hemen orada bırakırım veya bırakamayacağım bir şeyse, sürekli benimle birlikte gelen bir şeyse onu olabildiğince böyle ignore ederim. Öyle bir özelliğim var. O yüzden kolay kolay bir şeyi kafama takmam. Size takmamanızı tavsiye ederim. Aliş, bence sen kendini gelişmek için elinden geleni yapan, potansiyelinin farkında olan ve yaşamasını iyi bilen birisin. Çok teşekkür ediyorum. Yani öyleyimdir umarım. Ya ben böyle olduğumu düşünüyorum. Eğer siz de öyle görüyorsanız karşıdan ne mutlu bana. Yakışsın yakışmasın her haltı deneyeyim diyorsun. Ya aslında eskiden daha çok böyleydim. Yani eskiden tabii ki de özellikle işte kıyafet konusunda, ne bileyim saç konusunda biraz böyle yakışsın yakışmasın her şeyi deniyordum. Yani kendi yolumu bulmak için ama artık biraz daha oturduğunu düşünüyorum. O yüzden de çok böyle riskli adımlar atmıyorum. Aliş bence türünün tek ve son örneğisin. <laughs> Teşekkür ediyorum. Aliş bence sen çok iyi fal bakıyorsundur. Hiç bakamıyorum ya. Ben fala hiç inanmam. Hani şey derler, fala inanma hasta kalma ama ya ben fala inanmam. Hiç ama hiç inanmıyorum. Ve aynı zamanda öyle fal falan da bakabilen biri değilim maalesef. Buna bağlı olarak hani eğer belki çok inandığım ve çok böyle tutunduğum bir dal olsaydı belki ama hayır. Aliş bence sen içinde canavar yatan minnoş bir kedisin. Mümkün. <laughs> Aliş bence sen dünyanın en tatlı YouTuber'ısın. Ya teşekkür ederim. Kalp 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 kalp. Sergen demiş ki bence sen hastalık bir şeysin. Arkadaşımdan da bu kadar güzel yorumlar almak güzel oldu tabii videoda. Hemen bir diğer arkadaşımızın yakından tanıdığınız sevgili Buse demiş ki bence sen boş zamanında Cennet Mahallesi izliyorsun. <laughs> Evet Buse, birlikte izliyorduk. <laughs> Yani burada bu topu bana atıp kendi sığınabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Birlikte izliyorduk. Evet ben boş zamanlarımda özellikle yemek yerken falan Cennet Mahallesi izlediğim oluyor. Çünkü daha önce yani biraz önce de söylediğim gibi ben Cennet Mahallesi değil de Cennet Mahallesi'ndeki pembe karakterini çok <laughs> seviyorum. O yüzden de ya izliyorum. Belli bölümler mesela en favori bölümlerimi söylüyorum. Bir, Sultan'ın robot olduğu bölüm. İki, Beter Ali'nin ünlü romancı Tunç Gedikoğlu çıktığı bölüm ve Pembe'nin ona ders <laughs> verdiği bölüm. Bir diğeri Pembe'nin Hilal Cebeci'yi bayılttıkları bölüm. Eğer sizin de favori Cennet Mahallesi bölümleriniz varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Aliş bence sen çok iyi taklit yapıyorsundur. Eskiden lisede falan çok iyi taklit yaptığımı söylerlerdi. Özellikle hocalar falan bayağı tahtaya kaldırıp böyle dersin ortasında taklit yaptırırlardı ama eskisi kadar neredeyse hiç taklit yapmıyorum. Ya hiç hatırlamıyorum o zamanlarda benim taklit yaptığımı. Herhalde köreldi yani yapmaya yapmaya ama eskiden gerçekten iyi taklit yapıyordum. Evet. Aliş bence sen ne kadar slim biri gibi gözüksen de üç kişilik yemeği bir oturuşta yiyebilecek birisin. Yani bazen gerçekten hiç ama hiç yemek yemiyorum. Hani böyle normal porsiyonun dörtte biriyle falan doyabiliyorum. Bazen de çok fazla yemek yiyorum. Çok böyle arası yok. Ama son zamanlarda biliyorsun yani siz de fark ediyorsunuzdur. Geçen sene bu zamanki videolarımı açıp bir de şu anki videolarıma baktığınızda gerçekten arada bir neredeyse yedi sekiz kilo fark var. Son zamanlarda daha çok yemek yemeye başladım. O yüzden de bir nevi haklısın diyebilirim bu noktada. Ama hani gerçekten yemeğine göre yemek yiyorum. Aliş bence sen İzmir erkeği gerekirse aç gezer ama şık gezerlerdensin. Şöyle söyleyeyim, ne aç gezerim ne de öyle paspal dolaşırım. Olabildiğince ikisini de denge tutmaya çalıştım diyebilirim ama aç da gezmem yani. Hani sırf giyineceğim diye de öyle aç da gezmem. Öyle bir de bir insan değilim. Ya o kadar böyle hani giyineyim süsleneyim bütün gün piyasa yapayım bir insan değilim. Evet giyinme özen gösteriyorum. Gerek okula gittiğimde de gerek dışarı çıktığımda da ama öyle bir insan değilim yani. Ali bence sen bize cool gözüksen de içinde bir Ankaralı yatıyor. <laughs> Maalesef yatmıyor çünkü Ankara ile hiçbir bağlantım daha yok. O yüzden maalesef içinde bir Ankaralı yatıyor ne de o tarz bir insan yatıyor. Ali bence sen duştayken sırtın birden soğuk fayansa değince tavanla zemin arasında gidip geliyorsun. Yani pek yaşadığım bir şey olduğunu söyleyemem ama büyük ihtimal değse öyle olurdu. Aliş bence sen gizli bir buca tırreis. <laughs> Hayır değilim. <laughs> Sizin de çok yakından tanıdığınız sevgili Birçem demiş ki Aliş bence sen harika bir şeysin.
Sen de küçük aşkım. Aliş, ben sen hayatım boyunca kimseye aşık olmamış ve aşık olmayacak kadar mantıkçı birisi. Bu ne kadar kimseye aşık olduğumu düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Ve hani aşık olur mu? Ya bilmiyorum, benim gerek kendi ilişkimde gerek çevremdeki herkese ilişkisi karşı yaptığım yorumlarda hep böyle gerçekten mantıkçı bir tarafım vardı. İnsanlar da hatta ve hatta işte eski sevgilim falan genelde çok mantığımın ön plana çıktığını ve bundan bazen rahatsız oldukları falan söylerdi. Sanıyorum biraz bu noktada mantığım benim de fazla basıyor. Bu doğru bir varsayım olabilir hakkımda. Aliş, ben sen benimle bir çay içmelisin. Bu yıl İzmir'e okumaya geldim. Tabii ki de. Sevgili Merve, Merve Zoroğlu demiş ki ben de sen yazın videolarını çekerken sadece üstünü görüyorsun çünkü İzmir'de yaşamak. <laughs> Yani Merveciğim burada altım çıplak video çektim mi iddia ediyorsun? Eğer öyleyse bir saniye. Bakın şu anda hava çok sıcak ama altımda gördüğünüz gibi eşofmanım var. Sevgili Merve, bu doğru bir yorum değil ya. Altım çıplak video çekmiyorum. <laughs> Bence sen bütün gece sınava çalışıp okula gelince hiç çalışmadım ya deyip yüz alanlardansın. Yo, aksine gerçekten çalıştıysam çalıştım derim. Öğrencilik hayatımda böyleydi. Hiçbir zaman böyle bir insan olmadım. Zaten o yüzden de hep böyle arkadaşlarım bana inek falan <laughs> derdi ama hala üniversitede öyle. Eğer çalıştıysam gerçekten çalıştığımı söylüyorum yani. Öyle bir insan değilim. Ama çalışmadım diyorsam da gerçekten çalışmamışım ve düşük alıyorum genelde öyle sınavlardan da. Aliş, bence sen cimrisin. <laughs> Değilim maalesef. Hani isterdim biraz cimri, böyle eli sıkı olmayı isterdim ama değilim. Hatta hatta şey derler biliyorsunuz işte göçmenlerin eli cimri olmuş falan öyle derler. O yüzden de genelde işte böyle göçmen olduğunu söylediğinizde birine aa siz cimrisinizdir, eliniz sıkıdır falan derler. Bizim ailede öyle bir şey yok, ben de öyle değilim. Bence sen mükemmelliğin ve doğallığın tarifisin. Ya teşekkür ederim. Kahvemi yudumlarken YouTube arama kısmı yazacak Aliş'sin. Ya çok tatlısınız. <laughs> Aliş, bence sen ve ben çok iyi kankite olabiliriz. Neden olmasın? Bence sen dışarıdan cool ve burnu havada gözüken, samimi olduğunda kahkaha ve dedikodunun dibine vuran, aynı zamanda da aşırı yufka yürekli bir baby'sin. Ya teşekkür ederim. Öyle görünüyorsam eğer, yani ikinci kısmı gibi görünüyorsam ne mutlu bana. Dışarıdan bazen cool ve burnu havada gözüktüğümü yani söyleyen hiç hiç tanımadan, yani şöyle söyleyeyim, benimle hiç ama hiç aynı ortamda bulunmadan, mesela üniversitede oluyordu işte. Daha öncesinde beni tanıyor veya adımı duymuş. İşte hiç ama benimle aynı ortam bulunmamış, sadece uzaktan görmüş falan filan. Böyle düşünen insanlar oluyordu ama hani aynı sınıfta bulunsak bile, aynı ortam bulunsak bile hemen öyle bir insan olduğumu anlayabilirsiniz. Zaten öyle bir insan değilimdir. Ama böyle bir izlenim de bazen yaratabiliyoruz. Gerçekten benimle birlikteyseniz eğer kahkaha ve dedikodunun dibine vurmaya hazır olun. <laughs> Alişko, hakkındaki varsayımım. Sen bu dünyaya benim için gönderilmiş bir meleksin. Ya yerim, çok tatlısınız. Bence sen çok pimpiriklisin. Biraz pimpirikliyim. Çok değil ama bence biraz ben de pimpirikliyim. Çünkü benim annem, anneannem, <laughs> annem bu videoyu izledikten sonra kafamı kıracak. Annem falan çok pimpirikli. O yüzden ben de biraz böyle pimpirikliyim diyebilirim. Aliş, bence sen tatlı mı tatlı, kibar, bakımlı, göçmen, kral, YouTuber, Serli'nin Aliş Sultanısın. Ya teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Aliş, bence sen mükemmelsin. Ya ne kadar tatlısınız. Rahatla düşkün ama söz konusu kıyafet olunca bunu göz ardı eden birisin. Valla aksine eğer bir kıyafet rahatsızsa, yani istediği kadar güzel, istediği kadar böyle inanılmaz bir kıyafet olsun asla giymem. Ve benim için gerçekten kıyafette iki önemli şey var. Biri rahat, biri de şık olması. Hani şıklık belki rahatlığın biraz üstüne çıkabilir bu noktada ama gerçekten rahat değilse bir kıyafet asla ve asla giymem. Ayakkabı dahil bunun için. Çantalar da dahil yani. Ki çanta ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz ama bir çanta benim için rahat değilse, kullanışlı değilse istediği kadar şık olsun ya da kullanmam. O yüzden yani çok böyle buna katılımı söyleyemem. Naif bir ponçik, bir erkeğin tam da olması gereken tonda bakımlı. İnsanlarla ilişkisi yeterince iyi, cana yakın, hem cool hem çalışkan ve idealist bir kişi. Senin gibi bir abim olmasını ve ailemden bir kişi olmasını isterim. Seviliyorsun Aliş, Ya teşekkür ederim, ben de seni çok seviyorum. Çok tatlı bir varsayım, çok teşekkür ediyorum. Sen tanıdığım en delisin. <laughs> Çisel'cim çok teşekkür ediyorum. Evet, biraz öyle olduğunu söyleyebiliriz. Aliş, bence sen yalnız olduğunda müzik dinlerken müziğe bağıra bağıra eşlik ediyorsundur. Evet. Hatta ve hatta hep şey söylüyorum. İngilizce telaffuzumu nasıl geliştirdiğimi genelde bazen soruyorlar falan. Ben çocukluğumdan beri özellikle İngilizce şarkı dinliyorsam yüksek sesle söylerdim şarkıları. Mesela şarkı dinlerken acaba şarkıcı gibi çıkarabilecek miyim sözleri veya şarkıcı gibi söyleyebilecek miyim diye düşündüğüm için üniversitede Rusça falan çalışırken Rusça şarkı dinliyorsam eğer Rusça şarkının sözlerini aynı böyle birebir tekrarlamaya çalışırım. Bazen hala İngilizce şarkıları falan dinlerken böyle onlar gibi söylemeye çalışıyorum. Evet, böyle bir özelliğim var. Modacı olmak isterken yanlışlıkla karışıma giren fosforlu kalem yüzünden sinema okuyan ama bunca mücadeleye rağmen takipçilerimi çok seven tatlış bir hayran kitlesi olan İzmirli bir kuşsun, seni seviyorum sultanım. Ya çok teşekkür ederim. Şu an tabii ki yüksek lisansla da moda üzerine çalışıyorum. Evet, lisansta da eğer gerçekten Türkiye'de istediğim gibi bir moda eğitim bulabilseydim ben de moda okumak istiyordum ama moda tasarım hiçbir zaman okumak istemedim. Hep bunu söylemişim daha önce de. Özellikle işte üniversiteyle ilgili videolarda falan ben her zaman moda iletişim veya moda pazarlaması okumak istedim. Hatta şu an yüksek lisansta onun üzerine çalışıyorum. O yüzden yani kader önüne geçemiyoruz ama varsayım için de çok teşekkür ederim. Aliş, bence sen benim bir tanemsin. <laughs> Sen de benim. <laughs> Vallahi sen az flörtöz değilsindir. He. Evet, biraz flörtözüm. <laughs> Çok utandım. Kili çamaşırlarım döküldü burada. Ve sona doğru yaklaşırken son birkaç yorum kaldı. Aliş, bence sen benim en iyi anlaşacağım bir dostumsun. Çok pozitif, ilgili, bilgili birisin. Ya çok teşekkür ederim. Çok tatlısın. Keşke hepinizle ayrı ayrı arkadaş olabilsek, ayrı ayrı görüşebilsek, ayrı ayrı dost olabilsek ama tabii ki de mümkün değil. Ama bence yıllar içerisinde özellikle sizinle geliştirdiğimiz buradaki ilişki bence hepimizi birbirine çok yakınlaştırdı. Beni de size, siz de bana. O yüzden çok çok mutlu oluyorum bunları okurken. Aliş, bence sen patavatsızın önde gidenisin. Yani değilim. Patavatsızlıktan hiç hoşlanmam. Öyle de bir insan değilim. Ama genelde hani belki çok konuşan insanlar için böyle bir izlenim doğuyor olabilir. <laughs> Birçok konuda çevrendeki kişilere oranla daha sakin kalabiliyorsun. Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer çok stresli bir durum varsa, çok büyük bir kriz yaşanıyorsa evet, birçok insana göre ben daha sakin ve daha böyle mantıksal oturup düşünebilen bir insan olabiliyorum. Bazen benim de böyle çok duygularımla hareket ettiğim veya çok böyle stresli olduğum olabiliyor. Ama genelde evet, birçok insana göre ben çevremdeki insanları değerlendirdiğimde mesela bizim ailede ben biraz daha böyle mantığıyla ve soğukkanlı hareket eden kişiyim. Aliş, bence sen artık haftada iki üç video paylaşacaksın bizimle. Ya evet, gerçekten istiyorum. Biliyorsun zaten bu ara artık böyle her hafta en az iki video yüklemeye özen gösteriyorum. Evet. Bundan sonra umuyorum umuyorum haftada en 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 az iki. Bazen de size sürpriz yapıp üç video paylaşabilirim. Ve son yoruma geldik. Sevgili Eda'dan, çok sevdiğim canım arkadaşım Eda'dan göçmensin <laughs> yazmış. Eda da göçmen, hatta ve hatta biz Eda'yla biliyorsunuz geçen sene böyle soy ağaçları falan ortaya çıktığında aynı şehirden olduğumuzu da öğrenmiştik. Yani atalarımız aynı şehirdenmiş. Eda da benim çok eski bir arkadaşım. Evet. Ya bu videoyu böyle bitirmek istemezdim ama göçmenim. <laughs> Canikolar hakkındaki varsayımlarınızı okumuş oldum. Neredeyse altmış tane falan varsayım okuduk herhalde bu videoda. Hepsini bu videoya sığdırabildiğim için de çok ama çok mutluyum. Eğer siz o Instagram postunu görmediyseniz ve Aliş'im ya bir video daha çek, bu sefer bizim de yorumlarımızı oku YouTube'dan diyorsanız şimdi bu videoyu burada durdurun ve aşağıya benim hakkındaki varsayımlarınızı yazın. Aliş Bence sen böyle böyle bir insansın veya Aliş bence sen böyle böyle yapıyorsun dediğiniz ne varsa aşağı yorum olarak bırakın. Eğer böyle yine aşağıda elli altmış yorum falan toplanırsa bir sonraki varsayım videosunda YouTube'dan gelen yorumlarla yaparız. Sizin yorumlarınızı okumuş olurum. Çok çok isterim. Şu an aklıma geldi böyle bir fikir. Hoş olur yani. Lütfen lütfen öyle bir varsayımınız varsa lütfen aşağıda benimle paylaşın. Varsayım bırakan herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer siz bu videoyu beğendiyseniz bana kocaman bir like bırakın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.